Sorumluluk bilinciyle hareket ederler. Stres yönetiminde Type A'ler yüksek stres altında bile çalışabilirler. O kadar rekabetçi ve çalışma odaklılar çünkü. Type B'ler ise stres asla yapmazlar. Type A'ler stres olup bakın tırnaklarımın haline. Kendilerine bunları yaparlar ama yine de çalışırlar. Type C'ler ise stresi içine atarlar. Dışı asla yansıtmazlar. Type C'ler genelde çok hızlı hasta olup ölürler herhalde yani. Bilmiyorum. Ben hayatımın bir dönemine kadar Type C'ydim bu arada. Ama kendine yapabileceğin en büyük kötülük stresi içine atmaktır bence. İlişkiler konusunda ise Type A'ler liderlik rolünü alırlar. İlişki yönetmekle ilgili böyle hani bir takıntıları vardır. Type B'ler ise tamamen özgür ruhlu olmak isterler. Özgürlüğüme karışmasın, neyi yönetiyorsa yönetsin taraftarıdırlar. Type C'ler ise çok uyumludur, her ortama uyum sağlarlar ve fedakarlardır. Yani hani sen ne istiyorsan onu yapalım. Tamam, benim isteğimin hiçbir önemi yok. Tamamen öncelik sensin modundadırlar. Başarı anlayışında ise Type A'ler başarıya odaklıdırlar. Type B'ler ise keyif ve yaşam dengesi odaklıdırlar. Yani onu çok büyük bir kademeye getirecek olsa da keyif almadığı bir şey yapmaz.